Beyaz demek için önce elimizi şöyle hafif kıvırıyoruz. Daha sonra parmaklarımızın dışı yanağımıza gelecek şekilde beyaz, beyaz dışa doğru atıyoruz. Beyaz. Mor demek için önce işaret parmağımı alıyorum. Diğer parmakların hepsi kapalı. İşaret parmağımı aldım. Burnuma götürüyorum. Mor, mor, mor. Turuncu demek için önce bir elimi yumruk yapıyorum. Daha sonra portakalı soyar gibi ellerimi kocaman açıyorum ve şöyle yapıyorum. Turuncu, turuncu, turuncu. Kırmızı demek için işaret parmağımı alıyorum. Sonra dudağıma götürüyorum. Kırmızı, kırmızı. Pembe demek için elimi şöyle parmaklarım birleşik halde yanağıma götürüyorum. Daha sonra birazcık döndürüyorum. Pembe, pembe, pembe. Sarı demek için önce iki rakamını alıyorum. Daha sonra orta parmağım dudağımın altına gelecek şekilde yerleştiriyorum. Sarı, sarı. Mavi demek için önce ellerimi şöyle yapıyorum. Şunlar kanca gibi, üç parmağım açık, diğerleri kapalı görüyorsunuz. Sonra gözümün olduğu yere getiriyorum. Mavi, mavi. Siyah demek için önce elimi yukarıya doğru kaldırıyorum. Daha sonra yüzüme götürüyorum ve hafifçe sallıyorum. Siyah, siyah, siyah. Yeşil demek için parmaklarımı şöyle yapıyorum. Üçü kapalı, baş parmağım ve işaret parmağım şöyle. Şimdi bunu da gözüme getiriyorum ve yeşil, yeşil. Gri demek için önce parmaklarımızı şöyle açıyoruz. Baş ve serçe parmak açık, diğerleri kapalı. Daha sonra baş parmağımı çenemin altına götüreceğim. Gri, gri, gri. Ten rengi demek için öncelikle işaret parmağımı alıyorum. Daha sonra yanağımdan aşağı götürüyorum. Ten rengi. Bej, kremrengi. Hepsi olur.
Kahverengi demek için öncelikle elimi şöyle yapıyorum. Şu bardağın ucuymuş gibi düşünün. Bakın şöyle yaptım. Bu üç parmağım kapalı. Daha sonra baş parmağımı dudağımın altına götürüyorum. Kahverengi, kahverengi, kahverengi.
Bordo demek için işaret ve orta parmaklarımız açık, diğer parmaklarımızı kapalı tutarız. Daha sonrasında yapmış olduğumuz bu V işaretini ters çevirip kulağımıza takarız. Bordo, bordo, bordo.
Lacivert demek için önce elimi L şeklinde açıyorum. Baş parmağım ve işaret parmağım açık. Sonra bunları döndürüyorum. Lacivert, lacivert.